Merhaba arkadaşlar. Bugün deney üçü yapacağız. Deney üçün adı sıvılarda genleşme katsayısının belirlenmesi. Deneyin amacı bir sıvının genleşme katsayısının belirlenmesi. Deneyde kullanılacak araç ve gereçler: bir adet elektrikli ısıtıcı, bir adet bin mililitrelik balon joje, bir adet termometre, bir adet cetvel, bir mililitre saf su, bir adet asetat kalemi. Şimdi deney düzeneğimizi hazırlayalım. Deneyimizin ilk aşamasında elektrikli ısıtıcıyı açınız. Balon jojenin bin mililitre çizgisine kadar saf su ile dolu olduğunu kontrol ediniz. Saf suyun ilk sıcaklığını termometre ile ölçünüz. Ölçüm sonucu olan T eşittir on dokuz santigrat derece sıcaklık değerini çizelge üç nokta bire kaydediniz. Balon jojeyi elektrikli ısıtıcının üzerine yerleştiriniz. Bir süre bekledikten sonra suyun yüksekliğinin değiştiğini göreceksiniz. Suyun yüzeyinin son geldiği noktayı asetat kalemiyle işaretleyiniz. Suyun yüzeyinin son geldiği noktayı asetat kalemiyle işaretledikten sonra cetvel ile ölçünüz. H eşittir sıfır virgül üç santimetre olarak not ediniz. Son sıcaklığını ölçünüz. T bir eşittir yirmi dört buçuk santigrat derece olarak not ediniz. Denklem üç nokta üçü kullanarak suyun hacimsel genleşme katsayısını hesaplayınız. Sonuçlarınızı yorumlayarak deneyinizi tamamlayınız.